Merhaba arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte Dream League Soccer oynayacağız. Ben Görkem Kılıç arkadaşlar. İlk başta size yavaştan bir kadromuzu gösterelim. Sterling, Koke, Forvet. Şimdi diyeceksiniz Koke'yi neden santrafor'a koydun? Ligde asist kralı olmasını istediğimden dolayı. Şimdi geçelim bu işleri. Sağ kanat El Şarabi, orta sahalar Seri, Hamza Kralcı, solda Jose Luis Morales, Zalt, Sako, Pepe, Walker Peters, defans, Henderson da kaleci. Böyle de görüyorsunuz. Yavaştan şöyle şey yapalım. Tamam, güzel. Şimdi stadyumumuzu da gösterelim. Görüyorsunuz gençler. Stadyumumuz böyle medikal, pardon. Milli takım stadyumu koydum ismini. Evet, şimdi bir maç atalım gençler. Şimdi Comet. Comet. Neil. Başarılı yapmıyor. Tyler. Yormi. Şimdi atak devam edecek. Son anda kaleci Henderson. Şimdi Tyler'ın top. Tyler. Tyler kanattan bir çalım yedi. Şimdi kaleci ileriye doğru vuruyor. Şimdi bir pas ama olmadı. Ne? Cornet. Gurney, Taylor, McNeil. Neil gitti, pasını attı tekrar Tyler'a. Taylor. Şimdi Şarabi devam ediyor topu alma çalışmasına. Westwood bu arkadaşını atmak istedi, ara pası olarak olmadı. Şimdi Walker Peters devam ediyor atak. Tekrar aldı topu. Onun ismini göremiyorum. Şimdi böyle Faul. Şimdi serbest vuruş kullanacağız. Adam köşeyi kapatmış şuraya. Hadi be. Son anda kaleci Pope.
Şimdi tutuyor topu Tarlovski, Westwood, Livingston. Şimdi oradan tekrar girdi. Çok iyi, çok iyi. Orada atak çalışmasına devam ediyor Sterling. Olmadı ama. Korner kullanacak. Maçka Spor. Son anda bir müdahale. Yunus taçı çıkarmamaya çalışacak. Ve ilk yarı bitiyor sevgili. Buraya atlayalım. Gençler kısa bir reklam arası. Şimdi seri oradan Pepe. Pepe'den oradan Eşar abi, Eşar abiden Sterling. Hadi be. Son anda ayak koydu. Pardon, son anda direkt. Sonra da bir müdahale geliyor defanstan. Şimdi okey gelmedi. Şu an top Taylor'da. Taylor atak şansı geliyor mu? Brunei takımda. Şimdi aldı Eşar abi. Eşar abi attı pasını. Eşar abi. Şimdi Walker Peters. Şöyle attı pasını. Şimdi kendisi gidiyor. Walker Peters Taylor'un üzerine. Şimdi bir kayma olacak dedi. Şimdi attı çalımını Eşar abi. Eşar abi. Eşar abi olmadı. Devam ediyor. Hadi be. Orada şey zannettim ya böyle şimdi. Şimdi top kaleci Pope'de. Şimdi atak devam ediyor. Baskısı var Eşar abinin yine her zaman gibi. Şimdi orada bir daha oynayacaktı. Araya olmadı. Şimdi geliyor. Okey. Şimdi orada Eşar abi. Şimdi çıkardı. Vuruyor Sterling. Vuruyor Sterling ve golünü atıyor Sterling. Harika bir gol Sterling'den. Gençler bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine atak devam ediyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Hey, git. Allah'ım ya. Kameraya odaklanmasam var. Bir tane bile atamayacak işte.
Vurdu ama kaleyi tutturamıyor. Gençler şimdi bir gol yediğimizden dolayı defansımız yüzünden. Nadir bir. Hadi bakayım. Böyle defansa gelelim. Ayaklarını koyayım. Ya kariyer modundaki alımları zor oynuyorsunuz. Live'de fena oynamıyorsunuz. Burada kötü oynuyorsunuz ya. Şöyle. Vurdu ve gol oldu. 700 kaçıncı golüydü bunun? 700 miydi neydi öyle bir şeydi. Bakalım eğer gençler Ronaldo'nun skorunu geçeceğiz. Hedefimiz onda. Yani bizim hedefimiz 1000 gol. Buna 1-2 aydır devam ediyoruz. 740 veya öyle bir şeydi. Ve ikinci yarı tamamlandı. Gençlik. Videolarımızın devamını bekliyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gençler size küçük bir reklam yapalım. Ama bir saniye reklam arası. Evet arkadaşlar, şimdi antrenman yapmaya bir saniye ödüllerimiz var. Oo 70. Bak bunu sevdim ha. Bir 30'lu aldık. Yeni bir oyuncu mu alsam diyorum ya. Yusuf Fofana. Alsam mı almasam? Bence biriktirip efsane alırım ya da daha iyi güçlü bir şey alırım. Şimdi biraz antrenman, pardon. Bu arada gençler oyuncularımın istatistiklerini gösterelim size. Nerede? Gösterelim size. Kariyer. Şu anda golü bin. Aa 744. Bizim asist kralımız kim? Bir bakalım. Asist kralımız şeydi galiba. Aynen Angel. Bu arada bir bakalım Koke geldiğinden beri. Bu arada ben Koke'yi kaç haftadır bende? 6 haftadır bende. 6 haftada da güzel oynadı yani. Fena değil. Yani ben onu gol atmaya ayarlı oynatmıyorum. Asist ayarlı oynatıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Katılım. Goller. Asistler. Şöyle görüyorsunuz. Şu, pardon, şu tarafa getireyim kamerayı. Şöyle bakın.
Ya gençler, şu en uzun menzilden gol Kylian Mbappe diyor ya, ben onu şeylerden ya görevlerden şey yaptım gençler. Şimdi çıkalım bir saniye. Biraz daha antrenman işte yapalım. Biraz şut çekelim. Ya bir iki tane free kick çekelim gençler. Bir tane Koke, bir tane de şey çekelim. Bakalım gol atar mı? Atamadı. Yok, bilmiyorum. Atacak galiba. Aa, bizimki atamaz işte. Gençler, Koke'nin şutu 75 ya. Bence şutları fena değil ya. Güzel. Fena değil ya. Yaşar abi de yapmış. Bir gençler, burada sonlandıralım videoyu. Ben de mahalleye çıkayım biraz. Hava alayım. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.